Açmıyor. Kuzey! Kuzey!
Cemre.
Kuzey! Kuzey açma.
Dur dur Cemre dur.
Kuzey.
Ha, dur bir saniye, açmazsam olmaz dur.
Kuzey! Kuzey!
Cem. Ne oldu?
Bir saattir çalıyorum, niye açmıyorsun? Uyuya mı kaldın?
Şey yok ya. Biz bahçede oturuyorduk. Duymadık ya.
Duymadık mı? Yalnız değil misin? Başka kim var?
Ben de buradayım.
Aa, Zeynep. Günaydın.
Günaydın.
Ya çok özür dilerim ya. Ben yanlış bir zamanda geldim galiba.
Yok canım ya, biz bahçede oturup sohbet falan yapıyorduk yani.
Ben de size poğaça falan getirdim bahçede yeriz diye.
Harbi mi? Var ben. Ya ne güzel ya. Niye zahmet ettin? Teşekkür ederim.
Kahvaltı ettiniz mi yoksa?
Ettik.
Hay Allah ya. Çok özür dilerim. Ben gerçekten maydanoz oldum. Ben gideyim mi?
Ya yok, gel gel. Biz zaten dışarıda gazete falan bakıyorduk yani.
Güney'in haberini gördünüz mü? Ne matrak değil mi ya?
Hangi haber?
<laughs> Yani şimdi bu bağımlarla...
<laughs> Bir şey söyleyeyim. Çay, çay.
Ben evet.
Tamam, ben de içiyorum. Bir dakika.
Yani Cemre.
Ben ne bileyim. Sen de bir işaret çaksaydın, haber verseydin yani. Ben ne bileyim.
Pat diye düşeceğini nereden bileyim?
Tamam ya, giderim birazdan şimdi. Hay Allah ya. Ay ben kendimi çok kötü hissettim şu anda. Yok vazgeçtim, ben kalkacağım, çay falan da içmeyeyim, ben gideyim ya.
Otur şimdi. Gidersen ben yolladım zanneder.
Öyle kara çalı gibi aranızda mı oturacağım? Ayıp.
Tamam kal biraz bari. Sonra gidersin.
Al bakalım çirkin.
Sağ ol.
Dikkat et, sıcak.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Güney'in haberine ne diyorsun?
Ya bırak Allah'ını seversen şunu ya.
Ya resmen dalga geçmişler aptallar. Yazık, bir şey oldum zannederken bütün karizmayı çizdirdi. Ya bu sabah gazetede sinir elemeni görünce var ya, öldüm, öldüm gülmekten. Ya şaka gibi. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bir çay daha içer misin?
Yok içmeyeyim ya, ben gideyim artık.
Ya nereye gidiyorsun? Bir şey yemedin daha.
Yedim ya işte bir tane, yeter o bana.
E bir şey iç o zaman, bir tane daha bir şey.
Yok yeter bu kadar. Gideyim de sizi baş başa bırakayım artık.
Efendim baba.
Kuzey neredesin?
Buralardayım, ne oldu?
Hemen dükkana gel. Şekip Uncu'nun adamları geldi.
Tamam tamam. Tamam hemen geliyorum ben. Sen oyalı adamları, ben 5 dakika oradayım.
Tamam.
Hadi, hadi eyvallah.
Nereye?
Ya babam telefon açtı. Dükkana gitmem lazım. Şekip Uncu'nun adamları gelmiş.
Nasıl gidiyor o iş?
Vallahi gidecek inşallah yani. Adamlar gelmişler ürün hakkında konuşmak için.
Sen çok iyi ettin o işi kabul etmekle.
Vallahi daha tam bilmiyorum. İyi mi ettik, kötü mü ettik zaman gösterecek onu da. Yani fakat Şekip Uncu babam bir değişik versiyonu. <laughs> Şimdi yağmurdan kaçarken doluya tutulmak da var yani.
Aman canım sana ne adamdan? Sen simit makara mı yapacaksın, çörek makara mı yapacaksın, ne yapacaksan yapacaksın. Sen işine bakacaksın.
Doğru. Öyle. Yani deneme için gelmişler. Ben aslında onları pazartesi günü bekliyordum ama işte.
E sen şimdi yapacaksın yani.
Evet.
İyi o zaman ben de annemin oradayım. Çağırırsın beni, ben de tadarım.
İyi tamam.
Tamam o zaman hadi beraber gidelim.
İyi gidelim. Hadi.
Ne kadar sürer işin?
Vallahi bilmiyorum ya.
Yani burada bekleyecek halim yok. Ben de geleyim. Babamın yanına giderim ben de.
İyi tamam, çabuk ol o zaman.
Şu bahçedekileri toplayayım geliyorum.
Çabuk Zeynep.
Ben dışarıdayım.
Yo, tamam geliyoruz biz de. Zeynep. Hadi.
Anahtarını unutma.
Tamam geldim hadi.
Bunlar şimdiden tatil günlerini yemeye başladılar ha.
Sen de işe başlamadan tatil düşünüyorsun ha. Önce bir malını beğendir adamlara, işin ilerlesin, paranı kazan. Sonra daha çok tatil yaparsın zaten.